La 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 la. Şu an parktayım, oyun oynuyoruz. Ama parkta da canım sıkıldı. Birazcık atımla gezeceğim. Atımla gezmeden önce birazcık yemek yiyeyim. Yemekten sonra da atımla gezeceğim. Çünkü canım çok sıkıldı. Ah, çık çık çık. Yedim. Şimdi atımla gezeceğim. Elmas zırhlı atla. Şimdi hemen onu ahırdan çıkarayım. Biraz kendime gezeceğim yani. Koşalım. Hop hop. Ahırıma geldim. Şimdi çıkartacağım. Evet, şimdi yorumlara atların ismi ne olsun? Herkes bir yazsın. En çok like atan yorum yorumu sabitleyeceğim ve atımın ismini koyacağım. Şimdi geziyoruz. Köylüler de varmış burada. Şimdi ben bu köylüyü korkutayım. Oo, korkak. Sesleri duyuyor musunuz? Şimdi ben buradan kolay kolay geçemem. Ondan dolayı Şöyle bir şey yapayım. Heh. Akşam olmaya başladı ama bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Ben gece gece bile gezerim yani. İlerlemek için. Önceki videoda da bu sandık vardı. Ben sandığı açtım ama hiçbir şey almadım. Mesela. Ay yanlışlıkla vurdum. Kaçma. Gel gel gel. Yanlışlıkla vurdum lan. Nereye gidiyor? Heh. Atımızı aldık. Nereye koyalım? Taş olmaz mı? Bir çit bulalım. Heh. Hemen direkt ilk baştakini aldım. Hı. Atım orada. Ben şu eşyalarımı koymuştum. Envanterime koyayım. Bunu da patatesi de koymuştum. Tamam. Eşyalarımı geri aldım. Merhabalar. Şimdi binelim. Al. Ya hep yanlışlıkla vuruyorum çünkü kaçıyor. Şimdi kaçmak yok. Şimdi eve gideceğiz. Nereden gideceğiz onu bilmiyorum. Işığı açacağım. Heh.
Yolumuz belli olsun diye. Heh. Burası neresi? He, ben yapmıştım ama videosunu çekmemiştim değil mi? Lan yumurta geldi. He. Aa, civciv çıktı. Tavana atacağım ben. Neyse. Hemen. Aslında ahıra koymayayım ya. Evimin içine koyacağım. Hem zaten evde çok şey yapmıyor. Girelim. Arkadaşlar ve bu at hiç acıkmıyor. Ve hiç yorulmuyor yani. Nasıl böyle oluyor? Ben de bilmiyorum. Aha, ben nereye girdim? Heh. O at burada kalsın. Kendisine özgürce yaşasın. Ben de yatacağım. Çok geç oldu. Yatalım. Yattım. Heh. Kalktık. Şimdi de köylülere bakacağım. Açıldı. Aşağıya inelim. Lan kapı açık. Lan bu ne gebeş kaplumbağa gibi bakıyor. Aa! Dövesim çok geldi. Aa, dört göz. Dört göz, dört göz. <laughs> Ay kaç kaç. Evet. Neredeyim ben? Ha. Arkadaşlar şimdi bir bir şimdi bana bakın. Bir de ona bakın. Woo! Hemen atımı çıkartayım.
Yemeklerin üstünden geçtim. Ama niye geçtiğimi bilmiyorum. Şimdi birazcık köye gideceğim. Ne olur ne olmaz. Lan. Kendisi şey oldu. Bakın herkes gördü. Ama ben minnoş kedi. Tarçın koyacağım adını. Şimdi biz bu köyü biraz zenginleştirelim. Ne olur ne olmaz. İlk önce atımı ahıra bırakıp geleceğim. Evet. Yukarıya çıkalım. Oo! Bırakıp geldim. Şimdi gerekli olan malzemeleri şey yapayım. Çoğunlukla zümrüt gerekiyor. Ay, ne yaptım ben? Heh. Çoğunlukla köylere gereken şeyi hemen verelim. Zümrüt. Aa, şey de gerekiyordu, kitap falan. Kitap. Bu muydu, bu muydu? Buydu lan. Heh. Bir de hı, dur. Ben niye oyalanıyorum? Kömür de lazımdı. Hemen kömürümüzü de alalım. Huu.
Vay. Oo, çırak oldu. Aferin. Evet ama daha bu yetmez. Biraz daha lazım yani. Kömür de gerçekten gerekiyor. Neyse hemen direkt böyle yazdım mı çıkıyor. Oh, elimi kırtlattım. Eğer, eğer onu yaparsan. <laughs> Bugün köyleri zenginleştirme günü. Şaka yaptım. Şaka şaka, evet. Köyleri zenginleştireceğiz. Başka bir köy daha vardı. Heh. Sen gel lan buraya. Tırek. elli kuruş ver lan tırek. Neyse ben sana vereyim. Bir tane daha. Ha. Zümrüt. Ha, bunu da sıkılayım. Demir külçesini nereden bulabilirim? Baya bir zümrüt gerekiyor. Demir. Oha. Lan. Eşkıya mısınız? Bir, bir ekran görüntüsü aldım. Neyse hadi hepiniz gelin.
Lan bu ne? Allah Allah. Kalfa. K'yi çıkar. Alfa. Şimdi sen gel, zırhçısın sen. Ben de etçilim. Ha ha ha. Ha gel takasa. Ya istemiyor mu? İstemiyorsan önce önceden söyle. Acemi acemi ha ha. Kömür de lazımmış. Şimdi seni ufak bir şey zengin edelim. Yani. Al bismillah. Heh. Oha sen gel. Hı hı. Kömür yetmiyor. Neyse. Kömürümüz. Al bismillah. İstemiyor mu? İstemiyorsan önceden söyleyeceksin. Sen niye takas etmiyorsun? Bak senin yüzünden nereye girdim? Yazık günah ayıp ya. Sana o kadar az, al bismillah diyor, zengin ediyorsun. Aa elmasları bana kaldı enayi. Burası. Ben karabasanım. Ha, şaka yaptım ha. Lan üstüme kapıyı kapattı. Nerede? Nerede o? Aa gitti. Ee, korkak bebe. Aa buradaymış. Üf. Ta tam da keltoş kafasına vurdum çünkü böyle ne diyeyim şap insan şaplatmak istiyor. Huu. Türkiye ve Filistin bayrağı yaptım. Aşağı düştüm.
Evet arkadaşlar, daha da Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın, yorum yapın ve e, videoyu paylaşın yeter. Evet. Görüşmek üzere. Yuppi!